Tarihe yön verecek bir insan olduğunuzu hayal edin. Yaptığınız bir konuşma, attığınız bir imza, çizdiğiniz bir tablo ya da söylediğiniz tek bir söz milyonlarca insanın kaderini değiştirse, bu gurur verici mi olurdu yoksa ağır bir yük mü? İşte şimdi seni zamanda bir yolculuğa çıkaracağım. Gözlerini kapat, derin bir nefes al. Birazdan sen Adolf Hitler olarak dünyaya geleceksin. Henüz hiçbir şeyin farkında değilsin. Tarihin sayfaları bomboş. Ama senin attığın adımlar bu boş sayfaları dolduracak. Hazır mısın? İçeriye başlamadan abone olmanı ve videoyu beğenmeni rica ediyorum. Teşekkürler. Şimdi yorganı üzerine çek, derin bir nefes al ve tüm zihnininle bu hikayeye odaklan. Yıl bin sekiz yüz seksen dokuz. Yer, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun küçük bir kasabası. Braunau, sakin, nehir kenarında bir kasaba. O günlerde hayat bugünkü kadar hızlı değil. Elektrikli cihazlar, televizyonlar, arabaların kornaları yok. Evler ahşap kokuyor, sokaklarda at arabaları var. İşte böyle bir ortamda dünyaya geliyorsun. Baban Alois Hitler, sert mizaçlı bir gümrük memuru. Onun yanında büyümek kolay değil. Kurallarına karşı gelirsen şiddetle yüzleşebilirsin. Annen Clara çok daha farklı. Şefkatli, koruyucu, sessiz. Onun yanında huzur buluyorsun. Sen bu iki zıt karakterin arasında şekilleneceksin. Evdeki ortamı hayal et. Bir yanda babanın emirleri, çalışmalısın, disiplinli olmalısın, kurallara uymalısın. Diğer yanda annenin yumuşak sesi. Hayallerinin peşinden git oğlum. İşte bu çelişki senin ruhuna da kazınıyor. Çocukken senin de hayallerin var. Özellikle resim yapmayı seviyorsun. Bir kağıt alıp kalemle saatlerce çizimler yapıyorsun. Şehirlerin sokaklarını, evlerin çatısını, köprüleri. Sanki dünyayı yeniden tasarlamak istiyorsun. Düşünsene, bugün senin gibi bir çocuk olsa elinde tabletiyle saatlerce çizim yapardı. Ama senin zamanında öyle bir imkan yok. Kendi kurşun kalemin, kendi defterin var. Ama hayat kolay değil. Baban senin ressam olma hayallerine hiç sıcak bakmıyor. Onun gözünde sanat, açlığa götüren bir yol. O seni memur görmek istiyor. Masaya oturup hesap yapan, düzenli maaş alan biri. Sen ise kalabalıklardan uzaklaşıp saatlerce resim yapmayı tercih ediyorsun. Bir gün babana hayalini söylüyorsun. Baba, ben ressam olmak istiyorum.
Alois'in yüzündeki öfkeyi görüyorsun. Sana bağırıyor, resimle bir gelecek olmadığını söylüyor. O an kalbinin derinlerine işleyen bir yara açılıyor. Okul yılların da kolay geçmiyor. Sen itaat eden bir öğrenci değilsin. Aklın hep resimlerde, hayallerde. Öğretmenlerin sana inatçı diyor. Düşünsene, bugünün dünyasında olsan belki sana yaratıcı diyeceklerdi. Belki de özel yetenek programlarına alınacaktın. Ama o zamanlar farklı. İtaat etmeyen öğrenci, sorunlu öğrenci sayılıyor. Çoğu zaman yalnızsın. Arkadaşlarınla oyun oynarken bile kendini dışarıda hissediyorsun. Belki de bu yüzden içine kapanıyorsun. Çizim defterin en iyi dostun oluyor. Ama hayatın en büyük darbesi çok erken geliyor. Baban ölüyor. Daha gençsin, yolun başındasın. Sert disiplinle dolu o figür birden kayboluyor. Bu hem bir özgürlük hem de büyük bir boşluk. Artık sana yön veren bir baba yok. Annen Clara'ya daha da bağlanıyorsun. Onun sıcaklığı senin için tek liman. Fakat kader yine acımasız. Çok geçmeden annen de hastalanıyor. Kanser. Ve sen en sevdiğin insanı, hayatındaki tek şefkati de kaybediyorsun. Bir düşün. Gece yatağında gözlerin tavanda. Çaresizlik, yalnızlık, hayallerin paramparça. Bugün bile bir genç böyle bir kayıp yaşasa psikologlara, destek gruplarına gider. Ama senin döneminde böyle bir imkan yok. Acıyla baş başasın. Hayat sana sürekli olmaz diyor. Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne başvuruyorsun. Ressam olma hayalini gerçekleştirmek istiyorsun. Ama kapılar yüzüne kapanıyor. Çizimlerin yeterli değil. Sen bu alana uygun değilsin. O anı hayal et. Elinde portfolyon, heyecanla bekliyorsun. Karşında jüriler var. Ve bir anda red cevabı. Sanki bütün hayatını bir cümlede ellerinden alıyorlar. Bugün olsa belki başka şehre gider, belki internet üzerinden eserlerini sergilerdin. Ama o günün dünyasında tek kapı kapanınca seçeneklerin tükeniyor. Hayallerin yıkıldıkça içine öfke birikiyor. İnsanlara, sisteme, topluma karşı bir kızgınlık. Benim yeteneğimi göremiyorlar, beni anlamıyorlar ve işte bu noktada senin hikayen sıradan bir çocuğun hikayesinden çok daha farklı bir yöne sapmaya başlıyor. Yıl bin dokuz yüz on dört. Bütün kıta kaynıyor. Bugün haberlerde izlediğin savaş manzaralarını hatırla. Tanklar, askerler, barut kokusu. O zamanlar televizyon yoktu ama savaşın ayak sesleri herkesin kulağında yankılanıyordu.
Gazetelerin başlıkları cepheye gönüllüler aranıyor diye bağırıyor. Sen kaybolmuş bir genç olarak kendine bir yol arıyorsun. Ve işte o yol savaşın kapılarında beliriyor. Alman ordusuna gönüllü yazılıyorsun. Belki de içten içe şu düşünceyi taşıyorsun. Burada kendime bir kimlik bulabilirim. Belki burada bir değerim olur. Kendini birden Batı cephesinde buluyorsun. Çamurlu siperler, dikenli teller, geceleri delip geçen top sesleri. Gökyüzü gri, yer sapsarı duman içinde. Soğuk, açlık, ölüm korkusu. Hayal et. Günlerce aynı botların içinde yürüyorsun. Ayakların su topluyor. Yanındaki asker bir gün seninle konuşurken, ertesi gün bir top mermisiyle yok oluyor. Arkadaşlıkların kısa ömürlü. Çünkü herkesin yarını belirsiz. Ama sen bu zorluklara rağmen şaşırtıcı bir şekilde hayatta kalıyorsun. Defalarca ölümün kıyısından dönüyorsun. Bir gün koşu sırasında elinde mektup taşıyorsun. Düşmanın kurşunları etrafında ıslık çalıyor ama sen görevini tamamlıyorsun. Bunun için sana bir madalya veriyorlar. Bugün bir askerin cesaret madalyası alması televizyonlarda günlerce konuşulurdu. O zaman ise sadece birkaç satır gazetede, küçük bir haber. Ama senin içinde bu madalya bir şeyleri kıvılcımlandırıyor. Demek ki ben değerliyim. Demek ki ben fark yaratabilirim. Ama madalyalar bile yaşadığın travmaları silemiyor. Geceleri uyurken topların sesi kulağında çınlıyor. Birçok kez ölümden dönüyorsun. Bir gaz saldırısında gözlerin yanıyor, kör olma tehlikesi yaşıyorsun. Hastaneye kaldırılıyorsun. Yatağa uzanırken tek düşündüğün şey, acaba gözlerimi bir daha açabilecek miyim? Bugün olsa doktorlar gelişmiş cihazlarla seni tedavi ederdi. Ama o dönemin şartlarında acı ve belirsizlikle boğuşuyorsun. Savaş bitiyor. Ama bu senin için bir zafer değil, tam bir hayal kırıklığı oluyor. Çünkü Almanya kaybediyor, halk aç, yoksul, moral bozuk. Sokaklarda işsizler ordusu var. Gazetelerde yenilginin utancı yazıyor. Ve sen bu tabloya bakıp şu duyguyla yanıyorsun. Biz cephede savaştık, ölümü göze aldık ama siyasiler yüzünden kaybettik. Savaş bittiğinde senin gibi milyonlarca asker evine dönüyor. Ama ev dediğin şey yıkılmış bir ülke. İşsizlik, açlık, enflasyon. İnsanlar umutsuz. Düşünsene, bugün bir ekmeğin fiyatı, ertesi gün bin kat artıyor. Maaşın sabah aldığında değerli, akşam cebinde kağıt parçasına dönüyor. İşte böyle bir ortamdasın. Ve işte bu çaresizlik senin içindeki öfkeyi daha da büyütüyor.
Bir gün bu düzeni değiştirmeliyim. Sokaklarda konuşmalar dinliyorsun. Küçük siyasi gruplar, kahvelerde hararetli tartışmalar. İnsanlar çözüm arıyor ve senin içindeki hırs bu tartışmalarda bir yol buluyor. Yavaş yavaş kelimelerin gücünü fark ediyorsun. Çizim yeteneğini sahneye koyamadın ama belki kelimelerinle insanları çizebilirsin. Almanya kaybetti. Versay Antlaşması imzalanıyor. Düşünsene, koca bir milletin onuru kağıt üzerinde paramparça ediliyor. Savaşın faturası Alman halkının sırtına bindiriliyor. Ağır tazminatlar, toprak kayıpları, işsizlik. Bugün senin eline geçen maaşla bir ekmek alabiliyorsan, ertesi gün aynı maaşla sadece yarım dilim alabiliyorsun. Çünkü enflasyon öylesine yüksek ki insanlar alışverişe giderken paralarını çuvallarla taşıyor. Hayal et, bir kadın pazara gidiyor, yanında el arabasına doldurduğu banknotlarla. Ama döndüğünde aldığı şey sadece bir kilo patates. İşte o dönemin Almanya'sı böyle. Ve sen kalabalıkların arasında yürürken insanlarda aynı ifadeyi görüyorsun. Umutsuzluk. İşte o umutsuzluk bir gün senin kelimelerinle şekillenecek. Bir gün Münih'te küçük bir siyasi grubun toplantısına gidiyorsun. Basit bir oda, birkaç masa, birkaç meraklı insan. Henüz büyük bir kalabalık yok. Ama konuşulan şeyler senin kalbinde yankı buluyor. Almanya yeniden güçlü olmalı. Kaybolan onurumuzu geri almalıyız. İşte o an içindeki kıvılcım ateşe dönüşüyor. Sen de söz almak istiyorsun. Ayağa kalkıyorsun. Odanın köşesindeki gözler sana dönüyor. Ve sen konuşmaya başlıyorsun. O güne kadar kendini ressam olarak ifade etmeye çalıştın. Olmadı. Ama şimdi kelimeler senin fırçan, cümleler senin boyaların oluyor. Konuştukça insanların gözlerinin parladığını görüyorsun. Sesi biraz daha yükseltiyorsun. Vurgular yapıyorsun. Kalabalık büyülenmiş gibi seni dinliyor. Onların içindeki öfke senin kelimelerinde anlam buluyor. Bir adam yanına yaklaşıyor. Sen bu işte iyisin. Daha fazla konuşmalısın. Ve işte böylece bir ressam olamayan genç yavaş yavaş bir hatibe dönüşüyor. Bugün sosyal medyada binlerce takipçi toplayan gençler var ya, senin zamanında o sahne toplantı salonlarıydı. Ve sen her toplantıda biraz daha fazla takipçi kazanıyorsun.
Kısa sürede küçük gruplar seni konuşmaya çağırıyor. Bir köşede başlayan sesin meydanlara taşınıyor. İnsanlar seni dinlerken unutulmuş bir gururu hatırlıyor. Onlara bir hedef, bir düşman, bir umut veriyorsun. Gazete çıkarıyorsun, broşürler basıyorsun. O dönemde internet yok, sosyal medya yok. Ama sen kelimelerini kağıda döküp sokağa dağıttığında bu kağıtlar bir tweet kadar hızlı yayılıyor. İnsanlar birbirini okuyor, tartışıyor, senin adını konuşuyor. Kalabalıklar büyüyor. Önce onlarca kişi, sonra yüzlerce, sonra binlerce. Bir gün bir meydanda konuşma yapıyorsun. Başını kaldırıp baktığında dalga dalga bir kalabalık sana bakıyor. Gözler parlıyor, eller havaya kalkıyor. Sen fark ediyorsun. Onların ruhunu avucumda tutuyorum. Ama bu yükseliş kolay değil. Devlet senin konuşmalarını tehlikeli buluyor. Bir darbe girişiminde bulunuyorsun. Münih Birahane darbesi. Hayalin, hükümeti devirip kontrolü ele almak. Ama girişim başarısız oluyor. Kaçarken yakalanıyorsun. Bir anda kendini hapiste buluyorsun. Düşünsene, dört duvar arasında, zincirler altında. Ama ilginçtir, bu senin için bir son değil, yeni bir başlangıç oluyor. Çünkü hapisteyken kaleme sarılıyorsun, kendi düşüncelerini yazıyorsun. Kitabının adı Mein Kampf, Kavgam. Bugün olsa belki bir podcast açar, milyonlara ulaşırdın. Ama senin zamanında kitabın, senin mikrofonun oluyor. İnsanlar o kitabı okudukça senin fikirlerini öğreniyor. Hapisten çıktığında artık sıradan bir hatip değilsin. Kitabın yayıldı, adın duyuldu. Seni dinleyenler seni sadece bir adam değil, bir kurtarıcı gibi görmeye başlıyor. Ve sen bu algıyı çok iyi kullanıyorsun. Partin büyüyor, kalabalıkların sesi daha gür çıkıyor. Radyo, yeni bir icat. Onu da kendi sesini yaymak için kullanıyorsun. Sanki bir sihirbaz gibi kelimelerle insanların zihnine giriyorsun. Onların korkularını dillendiriyor. Onların özlemlerine ses oluyorsun. Ve işte o an geliyor. Sadece bir ressam olamayan genç değil, bir ulusun lideri olma yolundasın. Artık sen, küçük toplantı odalarının hatibi değil, bir ulusun liderisin. Düşünsene, çocukken hayalini kurduğun ressamlık olmadı. Ama kalabalıkların önünde söylediğin her kelime milyonların kaderini etkiliyor. Bugün sahneye çıkan bir sanatçıyı düşün. Yüz binlerce insan şarkılarına eşlik ediyor. Senin sahnen siyaset, şarkın ise ideoloji ve milyonlar sana inanıyor.
Yıl bin dokuz yüz otuz üç. Almanya'nın sokakları değişiyor. Bayraklar, marşlar, yürüyüşler. Sen artık şansölyesin. Bir ulus seni alkışlarla karşılıyor. İnsanlar gözyaşlarıyla liderimiz geldi diyor. Bugün bir futbol maçında yüz binlerce taraftar aynı anda tezahürat yapar ya, işte senin mitinglerinde atmosfer öyleydi. Dalga dalga eller havaya kalkıyor. Tek ses, tek beden. Ve sen kalabalıkların içinde kendini dev gibi hissediyorsun. Ama bu alkışların ardında büyük bir sorumluluk var. Ülkenin geleceği artık senin ellerinde. İlk yıllarında halkın gözünde umut oluyorsun. İşsizlere iş, yoksullara ekmek veriyorsun. Otobanlar yapılıyor, fabrikalar çalışıyor. İnsanlar açlıktan kırılmıyor artık. Bir anne pazardan dönerken evine yiyecek götürebiliyor. Düşünsene, savaş sonrası çaresizlikten sonra böyle bir refah görmek halk için mucize gibi. Senin sözlerin gerçekleşiyor. Kalabalıklar seni yalnızca bir lider değil, adeta bir kurtarıcı olarak görüyor. Ama aynı zamanda farklı bir yolda izliyorsun. Düşman olarak gördüğün toplulukları dışlıyorsun. Onları sistemin dışına itiyorsun. Önce işten çıkarılıyorlar, sonra toplumdan koparılıyorlar. İnsanlar komşularını kaybediyor, arkadaşlarını kaybediyor. Yıllarca birlikte yaşadıkları kişilerin bir sabah kaybolduğunu görüyorlar. Bugün olsa dünya sosyal medyadan ayağa kalkardı. Kameralar her şeyi belgeliyor olurdu. Ama senin zamanında kontrol sende. Gazeteler, radyolar senin sesinle konuşuyor. Ve senin etrafındaki insanlar liderimiz doğru yapıyor diyerek seni alkışlamaya devam ediyor. Sonunda gözünü daha da büyüğe dikiyorsun. Avrupa'nın tamamı, orduların yürüyor, ülkeler birer birer düşüyor, haritalar değişiyor, sınırlar siliniyor. Dünyanın manşetlerinde her gün senin adın var. Düşünsene, bugün küresel bir olay birkaç dakika içinde bütün dünyaya yayılıyor. Senin döneminde de dünya nefesini tutmuştu. Bir ülkenin işgalini sadece gazetelerden okumuyorlardı, aynı zamanda kapılarına top sesleriyle geliyor. Ama bu zaferlerin yanında kan da var. Bombalanan şehirler, yollara dizilmiş göçmenler, yok edilen hayatlar. Sen büyüdükçe dünyanın geri kalanı kararıyor. Bir zamanlar kazandığın zaferler artık yerini yenilgilere bırakıyor.
Rusya'nın karlı ovalarında askerlerin donuyor. Geri dönüş yok. Batıda ise karşı güçler ilerliyor. Her gün yeni bir cephe kaybediliyor. İlk başta seni alkışlayan halk şimdi korkuyla fısıldaşıyor. Acaba yenilir miyiz? Acaba sonumuz geldi mi? Sen ise inatla pes etmiyorsun. Haritaların başında gece yarılarına kadar çalışıyorsun. Gözlerin kan çanağı gibi. Ama içten içe biliyorsun, savaş kaybediliyor. Günün birinde etrafındaki kalabalıklar azalıyor. Bir zamanlar seni alkışlayanlar şimdi sessizce uzaklaşıyor. Sarayların odaları boşalıyor, sığınaklara çekiliyorsun. Hayal et, bir zamanlar yüz binlerin önünde konuşuyordun, şimdi dar, nemli bir beton odadasın. Tavandan su damlıyor, dışarıda bombaların sesi. Yanında birkaç kişi kaldı. Bugün ünlü birinin popülerliği birkaç hafta içinde nasıl kayboluyorsa, senin de gücün aynı hızla elinden kayıyor. Dün seni alkışlayan dünya, bugün senden uzaklaşıyor. Yıl bin dokuz yüz kırk beş. Berlin'in sokakları bombaların gölgesinde. Evler yıkılmış, insanlar bodrumlarda saklanıyor. Çocuklar annelerinin kucağında ağlıyor. Bombaların uğultusu geceleri bir ninni gibi şehri titretiyor. Sen yerin metrelerce altındaki Führerbunker denilen sığınaktasın. Duvarlar kalın beton ama dışarıdan gelen patlamaları susturamıyor. Her sallantıda toz dökülüyor. Bir zamanlar zafer haritalarını işaret ettiğin masanın üstünde şimdi sadece kırmızı çizgiler var. Kaybedilen topraklar, geri çekilen ordular, düşen şehirler. Bir zamanlar etrafında yüzlerce danışman, asker, bakan vardı. Şimdi sadece birkaç kişi kaldı. Onlar da tükenmiş, gözleri boş, sesleri kısık. Birçoğu aslında kaybettiğini biliyor ama kimse yüksek sesle söylemiyor. Geceleri yatağına uzandığında düşünüyorsun. Nasıl buraya geldim? Çocukken ressam olmak istemiştim. Kalabalıklardan uzak, sessiz bir atölyede resim yapmayı hayal etmiştim. Neden şimdi dünyanın nefret ettiği bir liderim? Bu soru zihninin içinde yankılanıyor ama cevabını bulamıyorsun. Yanında hala sana inanan biri var, Eva Braun. Gençliğinde yanında beliren, seninle kalan kadın. Sığınakta bile seninle olmayı seçiyor. Bir gün büyük bir karar veriyorsun.
Dışarıda savaş sürerken sen sığınakta Eva ile evleniyorsun. Düşünsene, üstünde bombalar patlıyor, dışarıda sokaklar alev içinde. Ama yerin altında, küçük bir odada evlilik töreni yapıyorsun. Birkaç imza, birkaç sessiz tebessüm, belki de hayatında ilk defa gerçekten insanca bir an yaşıyorsun. Ama o an bile savaşın gölgesinden kaçamıyor. Artık savaşın bittiğini biliyorsun. Düşman askerleri birkaç sokak ötede. Kapılar çalınacak, Berlin düşecek. Sana iki seçenek kalıyor. Teslim olmak ya da kendi sonunu hazırlamak. Sen ikinciyi seçiyorsun. Çünkü teslimiyet senin için tüm inançların çöküşü demek. Bir lider olarak yaşadın, öyle de ölmek istiyorsun. otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beş. Yan odada sessizlik var. Son kez Eva ile birlikte oturuyorsun. Birkaç kelime, birkaç bakış ve sonra kararını uyguluyorsun. Dünya tarihine damga vuran bir hayat, küçük bir odada tek bir silah sesiyle sona eriyor. Senin ölümünle birlikte dünya derin bir nefes alıyor. Bir dönem kapanıyor. Milyonların hayatına mal olan bir lider artık sadece bir isim olarak tarihte kalıyor. Ama arkanda bıraktıkların sadece yıkım değil, aynı zamanda insanlığa büyük dersler de bırakıyorsun. Gücün kötüye kullanıldığında neler olabileceği, kelimelerin kitleleri nasıl şekillendirebileceği, umutsuzluk içindeki bir halkın yanlış liderlerin peşinden nasıl gidebileceği. Bugün dünyada demokrasi, özgürlük ve insan hakları konuşuluyorsa, senin yaptıklarının karanlığı yüzünden bu değerler daha da önemseniyor. Artık sesler kesiliyor. Kalabalıkların alkışları, mitinglerin marşları, zafer çığlıkları hepsi geride kaldı. Geriye sadece sessizlik var. Senin hikayen burada bitiyor. Ama dinleyen sen gözlerini kapattığında bu hikayenin aslında insanlık için ne kadar büyük bir uyarı olduğunu hissediyorsun. Bir çocuk ressam olmayı hayal etmişti. Ama reddedildi, yalnız kaldı, öfkeye teslim oldu ve sonunda milyonların kaderini değiştirdi. İşte bu, tarihin en dramatik dönüşümlerinden biri. Bu hikayeyi dinlerken belki sen de hissettin. Güç, hırs ve yalnızlık hepsi insanın içinde var. Ama hangi yolu seçtiğimiz bizi tarihin hangi sayfasına yazacak? İşte asıl soru bu. Şimdi iyi uykular, bu ve buna benzer içerikleri daha fazla dinlemek istersen seni de aramızda görmek isteriz. İçeriği beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutma.